Ama ailenden koptuysan önceden, sonradan yabancının birini aile yaptıysan kendine, yüreğinin seçtiği aileyi bir daha kimse sökemez senden.
Saçma sapan bir şey deme ha.
Tamam. Bırakayım sen konuş Ali abi. Sen çok iyisindir o konularda. E yaptık iyiliğimizi, gidelim. Ne işimiz var şimdi burada?
Ömer'in
İhtiyacı var. Her soruya aynı cevabı veriyorsun lan. Fakir mi oldu şimdi yine bu?
şimdilik.
Kenan'a bak be. Önce biz zannediyorduk. Sonra Ramiz'le Ezel diyorduk. Onlar da değilmiş alemin kralı.
Cengiz, adamın asabını bozma. Kedi gibi yanaşıp yine tırmalama. Yardım etmeyeceksen...
Bu herif Ramiz'i istemiyor mu? Verelim gitsin. Ezel de kurtulsun, biz de kurtulalım. Nasıl yardım? Ne haber ortak? Çocuk muyuz lan biz? Eşek kadar adamlarız. Ördek gibi peşinden gidiyoruz bunun.
Gitme o zaman.
Bekle!
Eyşan inanmamış Ömer'e.
Ya. Nereden duydun? Senin de istihbarat sağlam ha.
Bir yerden duymadım lan. Suratından belli değil miydi? Sen ne dedin Eyşan'a?
Konuştuğumuzu işte. Ama dinlemedi. Belliydi. Abi ben anlamıyorum ya. Tekrar dönmüşsün dünyaya. Bırak Eyşan'ı, bırak Ramiz'i, keyfine bak. Ben olsam öyle yapardım.
Sen olsan öyle mi yapardın hoca, yoksa şimdi keşke öyle yapsa mı diyorsun?
Ali lan uzun cümleler kurma. İmlan bozuluyor.
Herifin halini görmüyor musun lan?
Ben kendi halimi görüyorum Ali, o bana yeter.
Cengiz, Ömer'e bir daha bir şey olmayacak, anladın mı?
Dur.
Ömer'e bir daha bir şey olmayacak.
Dur.
Durmuyorum oğlum.
Dur abi. Anacığım durdur arabayı.
Sözüm sana. Yine kendi...
Polis.
Ha. Hay.
Kolay gelsin memur bey. Hayırdır?
Ruhsatı da alayım.
Buyurun. Bir ceza kesip yollamak yok galiba.
Pahalı bir araba değil mi bu?
Öyle.
Bizim yirmi senelik maaş alır mı bundan bir tane?
Dürüstsen almaz.
Anahtarları rica edeyim beyefendi. Yedi emine çekeceğiz. Siz sonra gerekli şekilde takip edersiniz.
Araba gidiyor, ben kalıyor muyum?
Vallahi ben onu bilmem. Bu plakalı araca el koyun diye emir var elimizde. İsterseniz okutabiliriz.
Yok, okudum ben onu daha önce.
Tamam. Sizi şöyle dışarı alayım ben.
Oley!
Ne yapıyor lan bu?
Uzuyor işte abi. Ömer'le Ezel'in farkı.
Abi bir de polisle mi uğraşacağız şimdi?
Uğraşmayacağız. Bir daha görmeyecek ki.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Kusura bakmayın. İyi arabaydı, bir güle güle diyeyim dedim.
Size koymaz. Nasıl olsa bundan inip daha iyisine bineceksiniz.
Kolay gelsin.
Al, mutlu oldun mu ha?
Ne yaptım ben ya? Kenan Birkan'ın işi. Manyak mısın?
Bilmiyorum Cengiz. Yapmışındır. Hep yapıyorsun.
Neden yapayım Ali abi? Ne çıkarım var?
Günaydın.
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 Bakıyorum herkes kalkmış. Ben dün gece çok geç yattım, şu şeylere baktım, planlara. Hmm, ne güzelmiş yanınca seni görmek.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Bir hafta daha tadını çıkar vallahi, haftaya okul başlıyor.
Ya boş versene, okuyacaksın da ne olacak? Gel sen de bizim otelde çalış en iyisi.
Dur bakalım, acele etme daha. İzin çıkmadı otele.
Hmm. Hmm, ama bu kağıt öyle demiyor.
Oldu mu? Aldık mı? <laughs> Ya verir misin?
Beni seviyor musun? Önce onu söyle sen.
Ver.
Seviyor musun? Söyle.
Hmm, seviyorum, seviyorum.
Duydunuz mu? Hapishanelere yine operasyon yapmışlar. Bir sürü kişi ölmüş.
Ama getirdiğin yavru kediler yetmiyor. Sen şimdi kesin hapishaneden de birini getirirsin.
Ya ne duyarsızsın ya. Hayret bir şey ha.
O yavru kediler en çok beni seviyor. O nasıl oluyor? Hı? Hı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abla?
Eyşan?
Hayır.
Eyşan ne oldu?
Abla?
Eyşan ne oldu? Ne yapıyorsun?
İkiniz de gidin.
Eyşan.
Niye tutmadı elimi? Elimi niye tutmadı?
Merhaba yeğenim, nasılsın? Hmm. Dur tamam, konuşma, konuşma. Şunu sakladım senin için. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Gücünü idareli harca. İhtiyacın olacak dışarıda. Doğru duydun yeğenim. Senin içerideki mesain bitti, dışarıdaki başlıyor. Fena girdiler içeri. Çok ölü var. On yedi kişi. Biri de sensin. Yüzün gözün tanınmaz bir haldeydi. Ölenlerden birine bu Ömer dedik. Ya. Ah, haberin yok senin. Bunlar bizden beter delikanlı. Beter. Önce öldürüyorlar, sonra affediyorlar. Genel af var.
Bizi içeride tutuyorlar ama bu iş İsmail'e yaradı. Yani sana yaradı. Sakin ol yeğenim, sakin ol. Ha. Buradan çıkana kadar adın İsmail Korkmaz. Bu garibimi nedense döve döve öldürmüşler içeride. Biz de biraz makyajladık tabii. Bir iki rica ile İsmail oldu sana Ömer. Serbestsin yeğenim. Ben her şeyi ayarladım. Hastaneyi de ayarladım. Haftaya taburcusun. Özgürsün yeğenim. Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen sen değilsin.
Ramiz her şeyi ayarlamıştı gerçekten. Çıktıktan birkaç gün sonra Ömer kendini onun adresini verdiği klinikte buldu.
Selamlar. İyi mi hastanız?
Gayet iyi efendim.
Size çok iyi bakacağız. Zaten iyi bakarız da bir de üstüne kıramayacağımız büyüklerimiz girdi devreye. Şimdi bakın son defa yüzünüze. Konuştuğumuz gibi ses tellerinize de bir prosedür uygulayacağız. Merak etmeyin. Uyandığınızda siz bile kendinizi tanıyamayacaksınız.
Ömer sen ona ihanet ettikten sekiz yıl sonra hapishanede öldü Eyşan. Onu ne yalnızlık öldürdü ne de keskin bıçaklar. Ömer artık sevmemek için öldürdü kendini. Ömer intikamını alabilmek için öldü.
Şimdi size narkoz vereceğiz. Gözleriniz yavaşça kapanacak. Ondan geriye doğru sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Ne dersin Eyşan? Dedikleri doğru mu? Aşk gerçekten de ölümden güçlü mü? Beyler, hoş geldiniz.
Bu ne lan? Bozuk bu!
Ben Cemil Bey'in eski bir arkadaşıyım.
Meşgulüz şimdi biraz. Sonra isterseniz.
Anladığım kadarıyla Cemil Bey'in borçlarıyla ilgili geldiniz. Ona değil, bana bakın.
Anlamadım.
Cemil Bey bütün borçlarını bana havale etti. Bundan sonra Cemil Bey'in borçları benim borcum.
Cemil Bey borçları karşılığı bu mekanı bize devrediyor.
Gerek kalmadı. Onun borçlarını ben kapamaya geldim.
Oynayın lan! Oynayın lan! Oyna! Oyna lan!
Tabii küçük bir sorun var. Çeki kime yazacağım? Borcumu kime ödeyeceğim?
Cemil Bey bahsetmiştir. Alacaklı isminin açıklanmasını istemiyor.
Yusuf Eğir. Doğru mu?
Yanlış diyemeyiz.
Sizden ricamız adımınızı geri atmak. Bırakın bu işleri biz sulhle Cemil Bey'le halledelim ha?
Bana bakın, ona değil. Gözünüz benim üstümde olsun. Ben de sulhten yanayım. Size bir teklif yapacağım.
Siz bize teklif yapacak durumda değilsiniz.
Şimdi siz buradan çıkacaksanız bir daha da girmeyeceksiniz. Bunun karşılığında ben de tüm borçları ödeyeceğim.
Şimdi kimsiniz bilmiyorum ama bu kağıtlar bugün imzalanacak. Çünkü buradaki hiç kimsenin gücü temsil ettiğimiz kişiyi durduramaz. Cemil Bey iyi tanır onu. Şimdi siz de öğreneceksiniz.
Çok yorgunuz.
Bugün kaç oldu?
kırk sekiz.
kırk sekiz yere geldik. Bu kırk dokuzuncu yer. Son. kırk sekiz yerde kırk sekiz tane sizin gibi mangalda kül bırakmayan kişiyle konuştuk.
Filmlerdeki gibi olmuyor bu işler. Racon çok eskilerde kaldı. Cemil Bey çok eskilerde kaldı. Hı? İmzayı atın Cemil Bey. Yoksa biz kalkıp gideriz. Sonrasını siz tahmin edin ha?
Dinleyin. Ne kadar sessiz oldu birden, değil mi? Sessizliği severim. Çünkü gürültü bittiğinde geriye kalan ayakta kalandır.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Ölüm fermanını imzaladın. Sen de. İkiniz de.
Kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Farkındayım, farkındayım. Siz kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Yürü.
Durun. Borcunuzu ödemeden gitmeyeceksiniz. Borcunuzun ilk taksiti, herkesten çaldığınız mekanlar. İkinci taksiti, susturduğunuz adamlar, ödediğiniz rüşvetler, sindirdikleriniz, korkuttuğunuz adamlar, büyük işler için ezdikleriniz.
Yürü.
Taksit bitmedi. Benim borcumun karşılığı kendi şehrinizdeki saltanatınız. Hepsini size bırakıyorum. Tepe tepe kullanın kendi şehrinizde. Ama burası, şu masa, sandalyeler, kazanılan paralar, burası benim kendi küçük şehrim. İşgalinizin dışında bize ait.
Bana bak.
Senin çantanda belge melge yok. Senin çantanda susturuculu silah var. Sen işler sarpa sararsa çıkışta adamın kafasının arkasına o susturucuyla yaklaşan adamsın. İyi dinle. Senin görevin gözlemcilik, değil mi?
Şimdi yakından bak bana. Her krallığın, her şehrin bir sınırı vardır. Sizin şehrinizin sınırı şu kapının dışında bitiyor. Git bunu söyle.
Ne kazandın? İki gün. Bir hafta. Ha? Bu cakayla ne kazandın sen?
Şimdi söyle. Telefon aç, şimdi söyle. Şimdi!
Son şans.
Ara. Gerçek sahibini ara. Sen Yusuf Eğir'in adamı değilsin. Sen onu görmemişsindir bile. Sen aradaki adamın adamısın. Ara gerçek sahibini. Son şans.
Alo.
Burada bir problem var.
Biliyorum.
Söyle. Ama öğrettiğim gibi söyle.
Bana bakın.
Hı hı. Evet. Hı hı. Gidiyoruz.
Borcumuz kapanmış mı?
Kapanmış. Bize olan borcunuz kapanmış. Ama yukarıdakine? Ha?
İçimden bir ses, o da bir gün kapanacak diyor. Hadi, kış kış. Hadi.